Mazoşizm. Bu kelimeyi duyunca biliyorum aklımıza genellikle tek bir şey geliyor. Ama ya size bu konunun çok daha derin, çok daha şaşırtıcı bir hikayesi var dersem? İşte psikanalist Benno Rosenberg tam da bunu yapmış. Gelin bu kavramın üzerindeki o bildik örtüyü kaldıralım ve Rosenberg'in gözünden mazoşizmin aslında bizi nasıl korumaya çalışan bir mekanizma olabileceğini birlikte keşfedelim. İşte bütün mesele bu soruda gizli. Mazoşizmi genelde bu basit tanımla bir kenara koyarız, değil mi? Ama Rosenberg diyor ki bu kadar basite indirgediğimizde aslında insan ruhunun en temel mekanizmalarından birini, hatta belki de bir hayatta kalma stratejisini tamamen gözden kaçırıyoruz. Rosenberg'in teorisine dalmadan önce bir adım geri atıp Freud'un meşhur bir kavramına bakmamız lazım, ölüm dürtüsü. Çünkü her şeyin temelinde içimizdeki o gizli ve çok güçlü kuvvet yatıyor. Peki, nedir bu ölüm dürtüsü? En basit haliyle hepimizin içinde bir yerlerde bulunan, kendi kendini sabote etmeye, hatta yok etmeye programlı o temel eğilim. İşte Rosenberg'e göre bu içimizdeki yıkıcı gücü anlamadan mazoşizmi çözmemizin imkanı yok. Aslında bu iki kavram madalyonun iki yüzü gibi adeta. Rosenberg diyor ki, mazoşizm o yıkıcı ölüm dürtüsünün ruhumuzdaki en net kanıtı, onun sahnedeki en görünür hali. Yani biri olmadan diğerini anlamak, düşünmek mümkün değil. İşte tam bu noktada Rosenberg hepimizin bildiği denklemi alıp tersine çeviriyor. Diyor ki, ya mazoşizm asıl sorun değilse, ya o çok daha büyük bir soruna karşı ruhumuzun geliştirdiği dahiyane bir çözümse, bu fikir gerçekten de her şeyi değiştiriyor. Peki bu sistem nasıl işliyor? Aslında inanılmaz zekice. Düşünün, ölüm dürtüsü etrafa saf yıkıcı bir enerji saçıyor. Mazoşizm burada bir paratoner gibi devreye giriyor ve bu tehlikeli enerjiyi üzerine çekiyor. Sonra ne yapıyor? O ham enerjiyi alıp haz ve arzu gibi daha bildik, daha insani duygularla kaplıyor, bir nevi onu erotize ediyor. İşte bu sayede bizi paramparça edebilecek o korkunç güç kontrol edilebilir, yönetilebilir bir hale geliyor. Ve bu da bizi Rosenberg'in tezinin tam kalbine, en can alıcı noktasına getiriyor. Çünkü ona göre tek bir mazoşizm yok. Bütün mazoşizm türleri aynı değil. Temelde birbirinden tamamen farklı iki ayrı mazoşizm var. Ve bu ayrımı anladığınızda her şey yerine oturuyor. Bu tablo sanırım her şeyi çok net özetliyor. Bakın, sol tarafta o bildiğimiz yıkıcı, hatta hayatı tehlikeye atan ölümcül mazoşizm var. Yani sorunun kendisi. Ama sağ tarafa bakın, işte Rosenberg'in devrimci keşfi bu. Koruyucu, yaşamı destekleyen ve hatta ruhsal yapımızı bir araya getiren yaşam koruyucu mazoşizm.
Ölümcül mazoşizm, adından da anlaşıldığı gibi işin karanlık tarafı. Kişiyi ölüme doğru sürükleyen, patolojik ve tehlikeli olan türü. Geleneksel olarak mazoşizm dendiğinde aklımıza gelen şey tam olarak bu. Ve işte asıl çığır açan fikir bu. Yaşam koruyucu mazoşizm. Bu sadece bir koruma kalkanı değil, aynı zamanda ruhsal yapımızı düzenleyen bir organizatör. Hatta benliğimizin, yani egomuzun o ilk temelini atan yapı taşı. Kısacası pozitif, yapıcı ve hayat dolu bir güç. Tamam, bütün bunları konuştuk ama bu teorinin gerçek dünyada pratikte bir anlamı var mı? Kesinlikle var. Bu fikirler psikanaliz alanını ve terapistlerin insan ruhuna bakışını kökünden değiştirdi. Bu cümlenin altını çizmek istiyorum. Bu keşif o kadar ama o kadar önemli ki artık günümüzde bir terapistin, bir analistin, mazoşizmin bu iki yönünü düşünmeden, hesaba katmadan çalışması neredeyse imkansız kabul ediliyor. Yani bu bir tercih meselesi değil, bir zorunluluk haline gelmiş durumda. Kısacası Rosenberg'in getirdiği devrim bu. Mazoşizmi artık basit bir acı-zevk denkleminden çıkardı. Onu ruhsal yapımızın kurucu bir parçası, temel bir savunma mekanizması olarak tanımladı. Hatta bir hastalık olarak görülen şeyi potansiyel bir yaşam kaynağı olarak yeniden çerçeveledi. İşte şu alıntı sanırım her şeyi tek bir cümlede özetliyor. Rosenberg, mazoşizmi ruhsal hayatımızın temel düzenleyicisi ve yaşamın ta kendisinin koruyucusu olarak tanımladı. Bu, bir kavramı alıp tamamen yeni bir anlama büründürmek demek. Sonuç olarak vardığımız nokta şu. Bizim hep böyle kötü, olumsuz diye etiketlediğimiz bir şey aslında iç dünyamızda hayatta kalabilmek için kullandığımız son derece karmaşık ve hatta bazen hayat kurtaran bir güce dönüşebiliyor. O zaman bu yeni bakış açısıyla bitirelim. Şöyle bir düşünelim. Acaba olumsuz diye bildiğimiz, kendimizde veya başkalarında eleştirdiğimiz başka hangi özelliklerimizin altında böyle gizli, koruyucu bir rol yatıyor olabilir? Bu soru üzerine kafa yormak sanırım hepimiz için bambaşka kapılar açabilir.